Herkese merhaba, ben Hamdullah SAAT. 1993 yılında Rize'de doğdum. Başkent Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdim. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde yüksek lisansımı yaptım. Aynı zamanda da Anadolu Üniversitesi'nde Yerel Yönetimler bölümünü okudum. Okuduğum bölümler ve siyasete olan ilgim aslında bir tesadüf değil. Küçük yaşlardan beri siyasete bir ilgim var. Okuduğum bölümlerin hepsini kendim seçtim. Fakat siyasete olan bu ilgime rağmen siyasete aktif olarak hiçbir zaman yer almadım. Bunun birçok nedeni var. Önemli nedenlerinden birisi, hiçbir partiyi tamamen görüşlerime uygun bulmadım. Birçok partiyi takip ettim. Birçok partinin bazı şeylerini benimsedim. Benim görüşlerimi benimseyen partiler de oldu. Ancak tamamıyla bana uyan bir parti olmadı. Tamamıyla bana uyan bir parti olmadığı gibi kafamdaki projeleri gerçekleştirebileceğime inandığım bir partide olmadı. Ta ki bu 2 yıl önce Çoban Ateşi Hareketi ile tanışmamla son buldu. Çünkü 2 yıl önce Çoban Ateşi Hareketi ile tanıştığımda artık gençliğe önem veren, Türklere önem veren, Atatürk'e önem veren bir oluşum olduğunu gördüm ve kendimi buraya ait hissettim. Bu yüzden 2 yıldan beri Çoban Ateşi Hareketi'nin içindeyim. 2 yıldır bu emeklerimizin sonunda da partimizin kurulmasından itibaren Genel Başkan Yardımcısı olarak görevlendirildim. Şu anda karşınızda da gençlik politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak yer almaktayım. Tabii ülkemizde birçok sorun var. Gençlerin de sorunları var. Genel sorunlarımız da var. Bu en önemli sorunlardan birisi de ekonomi. Malum ülkemizin ekonomisi gün geçtikçe kötüye gidiyor. Üniversiteyi kazanan gençlerimiz de ailelerine yük olmamak için kredi yurtlar kurumuna, yani devlete başvurarak geri ödemeli kredi ya da burs almak istiyor. Tabii bu KYK kredisi ya da burslar neye göre belirleniyor? Bu da bir muamma. Kime kredi veriyorlar, kime geri ödemeler veriyorlar? Fakat daha önemli olan şeylerden biri de devletin üniversite öğrencilerine, kendi gençlerine borç olarak faizli bir şekilde para veriyor olması. Gençlerin birçoğu üniversite okurken paraya ihtiyacı olduğu için, ekonomi kötü olduğu için KYK'ya başvuruyor. Fakat üniversite bittikten sonra birçoğu işsiz kalıyor. İşsiz kaldıktan sonra da bu borçlarını ödeyemiyorlar. Bazıları kredi çekerek bu borçları ödemeye çalışıyor. Fakat burada da bir borç döngüsüne girmiş oluyorlar ve sürekli borçlanıyorlar. Bu gençler ekmek derdinden ülkeye katkı sağlayamıyorlar. Yaklaşık 5 milyon Gencimiz KYK borcuna sahip. Gençlerimizin bu borçlardan arınıp artık borçlarını düşünmesi değil, devleti düşünmesi, ülkesini düşünmesi, bunun için çalışması lazım. Gençlerin artık devleti bir alacaklı olarak değil, kendinin içinde ait olduğu bir yapı olarak görmesi lazım. Peki hükümet bunun için ne yapıyor? Hükümet ne yapıyor? Somali'nin IMF borçlarını ödüyor. Tunus'a 5 milyon dolar hibe ediyor. Yandaşlarının vergi borçlarını affediyor. Ziraat Bankası Turkcell'e milyar dolarlarca borç veriyor ve geri almıyor. KYK borçları affedilsin diye mecliste sunulduğunda on binlerce lira maaş alan milletvekilleri bunu reddediyorlar. Peki siz gençler bunun hesabını sormaz mı sanıyorsunuz? Tabii ki soracağız. Kimse merak etmesin. Türk gençliği gereğini yapacaktır. Gençlerin günümüzdeki salgın koşullarından dolayı şikayet ettiği nedenlerden biri de eğitim. Gençler artık eğitimlerini okullarında devam edemiyorlar. Salgından dolayı uzun süredir okullar kapalı. Dersler online olarak yapılıyor. Fakat bu dersler ne kadar verimli olabiliyor? Öğrenciler derslere ne kadar katılıyor? Katılsalar bile buradan ne alabiliyorlar? Bu gençler burada öğrendiklerini daha sonra hayatlarında nasıl uygulayabilecekler? Bunların hepsi kafalarda soru işareti oluşturuyor. Okulların, özellikle de üniversitelerin en kısa sürede açılması gerekir. Üniversite öğrencileri salgın koşullarında nasıl davranacaklarını bilen bir topluluktur. Temizlik, maske ve mesafe kuralına uyarak, sınıf sayıları arttırılarak, öğrenci sayıları azaltılarak gençler bu pandeminin üstesinden gelebilir. Ayrıca tabii bu yöntemler yetmez. Devletimizin üniversite temsilcilerini ve öğrenci temsilcilerinin oluşturduğu bir çalışma grubuyla daha nelerin yapılacağı araştırılmalıdır ve okullar en kısa sürede açılmalıdır. Bazı partiler kongreler yapıyor, bazı partiler esnaf ziyareti yapıyor. Esnaflar ekonomik durumdan dolayı zaten kötü durumda. Bu yüzden dükkanlarını açıyorlar. Ve birçok kişi işlerine toplu taşımayla gidip geliyor. Uçaklarda insanlar yan yana oturuyorlar. Bunlara virüs bulaşmıyor fakat gençlere mi bulaşıyor? Tabii ki burada bir çelişki var. Ya da şöyle de diyebiliriz. Otobüse, uçağa binen gençlere virüs bulaşmıyor da okula gidenlere mi bulaşıyor? Ortadaki tezatlığın giderilmesi lazım. Bu yüzden de okulların en kısa zamanda gerekli önlemler açılıp açılması gerekiyor. Ya da kısa bir süreliğine sadece gençler değil, bütün ülkedeki herkes sosyal yaşantısına ara verip, her şeyi dondurup pandemiyi atlattıktan sonra yaşamlarına herkesin kaldığı yerden devam etmesi lazım. Unutmayın, bu şartlardan dolayı eğitim alamayan kitle ileride oturacağımız binaların mimarı, mühendisi, olacağımız ameliyatın doktoru ya da yiyeceğimiz şeylerin gıda mühendisi olabilir, üreticisi olabilir. Önemli şeylerden biri de Gelecek nesilleri yetiştirecek öğretmenlerimiz olabilir. Kısacası Türkiye'nin geleceğini oluşturacak bir gençlik yetişecek bu dönemde. Güçlü bir Türkiye için güçlü bir eğitim, güçlü bir eğitim için de örgün eğitim şart. Bunun için de devletimizin olaya artık ısrarcı bir şekilde el atması gerekiyor. Bizler de Doğru Parti olarak bunun için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Devletimize de destek vermeye hazırız.